Merhaba efendim, hepinize iyi günler. Karşıyaka Belediyesi'nden saygı ve sevgilerle bugün yine ben Nimet Yıkamacı sizlerle birlikteyim. E, meditasyon ve farkındalıkla ilgili konuşma programımıza geçen hafta kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz. Şimdi geçen hafta konuşurken e, sizlere bazı önerilerde bulunmuştum. E, bulunduğumuz ortamda kendimizi biraz daha rahat hissetmek açısından ki içinden geçtiğimiz şu günler için çok önemli demiştim. Kendinize güzel böyle e, kendinizi rahat hissedecek, rahatlatacak güzel bir özel alan yaratmanızdan bahsetmiştim. O alana güzel, hoşunuza giren objeler yerleştirin ve meditasyon yapmaya çalışın demiştim. Ayrıca e, bir şey daha önermiştim. İnşallah yapmışsınızdır çünkü çok çok güzel bir uygulamaydı. Zihinden geçen düşünceleri kontrol etmek adına e, trafik kontrol dediğimiz bir uygulamadan bahsetmiştik. Hani zihnimizde farklı düşünceler geldiği zaman, hani olumsuz, yararsız ve bizi eksiye çeken düşünceler geldiğinde onları geriye doğru e, itecek ve bizi sakinleştirecek, nefes alıp verirken şöyle iki dakikalık kısa molalar şeklinde iki saatte bir, üç saatte bir kendinizi rahatsız hissettiğiniz veya huzursuz hissettiğiniz anda geriye çekilebileceğiniz güzel bir köşede kendi düşüncelerinizi kontrol etmek adına kısa kısa dinlenmeler yapın demiştim. Uygulamış olduğunuzu düşünüyorum efendim. İnşallah siz de e, bunun da çok büyük güzel bir getirisi olmuştur. Şimdi e, bugün e, yine bilinçli farkındalık konusundan giderek e, neler yapabiliriz kendimizle ilgili. E, on iki tane madde saymıştım. Bu saydığım on iki madde ile birlikte e, bazılarını açıklamaya çalışmıştık. Bir tane madde üzerinden gitmeye başladığımızda yavaşlamaktan bahsetmiştik. En başta yavaş yemek yiyerek ve diğer işlemleri ve yapacağımız ev içindeki tüm işlerimizi de e, hayatın içinde hatta çok hızlı koştuğumuzdan bahsedip onu da yavaşlatmakla ilgili çalışmalar olsun istemiştik. Şimdi bunları anlatırken de ona ilave birkaç konudan daha bahsetmiştik. İşte duygularımızı kabul etmek, şimdiye odaklanmak, daha az yargılayıcı olmak, tabii dış dünyayı değil, öncelikle kendimizi de yargılamaktan vazgeçmemiz gerekiyor ki kendimizi sevebilelim demiştik. Şimdi bugün size geriye çekilip oturun dediğim köşede düşünceleri nasıl tahlil etmeniz gerektiğinden biraz bahsedeceğiz. Çok kolay, böyle rahatlıkla uygulayabileceğiniz şeyler. Tabii düşünceyi çok kolay E, kontrol altına alma olayımız olmuyor. Yani çünkü ne demiştik? E, gün içinde düşündüğümüz düşüncelerin yaklaşık yüzde seksene yakını, hatta e, belki de olumsuz düşünceler. Bu olumsuz düşünceler bir anda hemen o trafik kontrol yapın dediğim gibi siz ana caddede ilerlerken o ara yollardan çıkıveren araçlar gibi olumsuz düşünceler bir anda hemen bilinçaltından kendini göstermeye başlıyor. Şimdi düşüncelerimizi oturduğumuz zaman meditasyon yapmaya başladığımızda veya kendi içimize odaklanmaya başladığımızda düşünceleri nasıl kontrol edebiliriz? Bunu nasıl hayata geçiririz? Birazcık bunun üzerine konuşalım. Ee, düşünceleri kontrol etmek derken tabii olumlu düşünceyi oturtmak biraz zaman alan bir iş. Şimdi tam oturuyorsunuz, tam kendinize odaklanmaya başladığınız anda içinizden yıllar önce farkına bile varmadığınız bir zamanda ya da bulunduğunuz bir ortamda bir başkasının siz daha dikkatinizi oraya vermemişken söylediği bir söz sizin bilinçaltınıza gitmiş olabilir ve bu bir anda yukarıya fırlamış olabilir. Bir an aklınıza gelebilir ve sizi rahatsız eder. Siz bulunduğunuz noktada oturduğunuzda düşünceye odaklanmakta veya düşüncesiz kalmaya odaklanamazsınız. Ee, biraz zorluk yaşayabilirsiniz bu anlamda. Onun için ne yapacağız? Öncelikle tüm düşüncelerimizi serbest bırakacağız demiştik ve serbest bırakacağız ve düşüncelerin gelişine veya e, engel olmayacağız düşüncelerin gelişine, giden düşüncenin peşinden de gitmeyeceğiz demiştik yaptığımız meditasyon uygulamasında. Tabii bu arada olumsuzluğu bırakmayı da öğrenmemiz lazım. Olumsuz olan e, her şeyi bırakmaya da odaklanmak lazım. Tabii bunu nasıl yapacağız? E, zihin her şeyden önce kontrol edilmesi gereken bir yaramaz çocuk gibi. Çünkü her şeyi zihnimizde yaratıyoruz. Ancak biz zihnimizin kölesi olmayacağız ki günümüzde maalesef birçok insan kendi zihninin, ki zihin arzuları da yaratır. O arzuların peşinde koşan ve bunları gerçekleştirmeye çalışan bir yaramaz çocuk. Ama onun bir ebeveyni var. Bir anne babası var onu kontrol eden. Eğer o ebeveyn onu iyi kontrol ederse o zaman zihni daha kolay kontrol altında tutuyoruz. Evet, nedir bu ebeveynimizin ismi? Akıl. Eğer akılla seçim yapmayı başarabilirsek o zaman zihni, çocuğu, yani o yaramaz çocuk dediğimiz zihnimizi daha kolay kontrol etme şansına sahip oluyoruz. Şimdi bir örnekleme yapalım. Ee, olumlu düşünceyi nasıl oluşturabiliriz konusundan gittiğimizde olumsuz düşünceyi nasıl atabiliriz öncelikle? Şimdi olumsuz düşünceyi bir anda kafamızdan, beynimizden silip atıp yerine olumluyu koyamıyoruz. Dediğim gibi alttan o olumsuzluklar mutlaka geliyor, tırmalamaya başlıyor ve ön tarafa doğru çıkmaya gayret ediyor ve bunu da çoğu zaman başarabiliyor. Şimdi düşünün ki e, su dolu bir kovanız var ve bu su dolu kova çamurlu pis bir su. Şimdi bunu zihin olarak kabul edersek Deriz ki buraya temiz suyu nasıl koyabiliriz? Yani o temiz suda olumlu düşüncelerimiz olsun. Nasıl koyabiliriz? Şimdi birçoğu, çoğumuz şöyle düşünüyor. Alırım kovayı, içindeki suyu dökerim. Kovayı koyarım suyun altına ve sürekli temiz suyla doldurmaya başlarım. Ama işte kovadaki suyu dökmek de olacak iş değil bu. Çünkü döktüğünüzde o kovanın içinde dibinde o tortular yine kalacak. Yine sizi rahatsız edecek. Biz de diyoruz ki aslında bir kovada temiz suyu oluşturmak için kova orada duruyor zaten. Zihniniz orada. Zihninizi alıp dışarıya atıp boşaltma imkanınız yok. O kadar kolay temizlenecek şeyler değil yıllar içinde biriktirdikleriniz, o attığınız, o çok sevdiğiniz, o çok tutunduğunuz acılar, o çok tutunduğunuz nefretler, bir insanla ilgili düşündüğünüz o düşünceler çok kolay silinmiyor maalesef. Yani onun için onları silmek veya onları temizleyebilmek çaba sarf ettiren bir olay, çaba gerektiren bir olay. Şimdi ne yapacağız? Kova, zihin. Kovayı akan bir çeşmenin, bir suyun altına tutuyoruz. Çeşmeyi açık bırakıyoruz. Çeşmeyi açık bıraktıkça o akan su, temiz suyla kovanın içindeki o çamurlu su taşmaya başlıyor. Çamurlu su taşmaya başladıkça sürekli olarak çeşmenin de suyu akmaya devam ettikçe o kirlenmiş olan su yavaş yavaş renk değiştirmeye başlıyor. Önce kahverengi iken işte renk biraz değişiyor. Açık kahverengi, bej, bejin tonları, gri'nin tonları derken yavaş yavaş beyaza ve saydama dönüşmeye başlıyor. O kovanın dibindeki tortular da o suyun akma gücüyle e, yavaş yavaş temizlenerek o tortular da yukarıya çıkıyor ve bir süre sonra artık su kovanın içinde tamamen berrak bir şekilde kalmış oluyor. Yani buradaki örnekten fark etmemiz gereken şu aslında. Kova zihin. Zihnin içinde bir sürü olumsuz düşünce var. Ben olumlu düşünceyi oluşturmak istiyorum. Kova ve kovayı çeşmenin altına koydum ve çeşmeyi açar vaziyette bıraktım. Çeşmeyi kapatırsam yine kovanın içindeki su olduğu gibi kalmaya devam eder. Ama çeşmeyi sürekli akıtırsam o zaman sürekli o sirkülasyon olmaya devam edecek ve kovanın içindeki su o sirkülasyonla temizlenip berrak suya dönüşecek. Yani aslında burada akan, o açık bırakılan çeşmenin suyu önemli. Ee, yani o akan sudan kastımız şu, sürekli o zihin dediğimiz kovaya sürekli olarak olumlu düşünce yüklemek. Hani sizlere geçen e, hafta içinde anlattığım yirmi bir gün kuralı vardı. İşte bu yirmi bir gün kuralı öncelikle bu suyun sürekli yirmi bir gün aynı düşüncenin tekrar edilmesi gibi düşünebilirsiniz. Yani o çeşmeyi kapatmıyoruz. E, zihnimizdeki o temiz su akıtan çeşme kalmaya başlıyor. Onu sürekli akış halinde tutuyoruz. Yani olumlu düşünceyi sürekli arka arkaya düzenli tekrar edeceğiz ki kovanın içindeki su temizlensin.
Bunun için o yirmi bir gün tohum atma açısından önemliydi. Bu süreç içinde bu güzel. Bunu oluşturduk. Hani şöyle de bir örnek verelim. Ee, aslında burada biraz da ne yapıyoruz? Ee, bir zihin jimnastiği yapmaktan da bahsediyoruz. Zihnimizi her gün sürekli ve aynı saatlerde sürekli tekrarları e, hayata geçirerek zihnimize de bir jimnastik yaptırıyoruz. Hani durup e, kalmış olduğu yerde e, spor yapmamış bir beden gibi düşün. Şimdi düşünün, on kilo vermek istiyorsunuz. Bir gün rejim yaptınız. Ertesi gün on kilo vermiş olarak uyanma şansınız var mı? Tabii ki yok. Yani bir gün rejim yapmakla kilolarımızdan kurtulamıyorsak ve bunun için düzenli bedenimize her gün alışabileceği bir takım egzersizler yaptırıyorsak ve bu birkaç ay devam ediyorsa ve beden ondan sonra toparlanıyorsa aynı şekilde zihin içinde bir zihin jimnastiği yapmamız gerek. Zihnimizi kontrol altına alıp bunu aklımızla desteklememiz ve her gün belli saatlerde tekrarlarımızı yapıp sürekli olarak o jimnastiği zihnimize yaptırmakla yükümlüyüz aslında. Eğer bunu yaparsak o zaman düşüncelerimiz değişmeye başlar. Dedik ki zihin bir tarla. Bu tarlada güzel çiçekler yetişmesini istiyorum. Ben bu tarladan gül almak istiyorum. Gül nedir? Olumlu düşünce diyelim. Ama ben zihnime sürekli olarak olumsuzluk ekersem, yani diyelim ki deve dikeni tohumu ektiğimde benim zihnimden gül alma olayım olabilir mi? Yani bunu da bir örnekle size daha kolay açıklamaya çalışayım. E, diyelim ki bir olay var gerçekleşmesini istediğiniz ve o olay hakkında bir şeyler yapmaya çabalıyorsunuz ama sürekli bir taraftan da ama diyorsunuz. Yaptım ama ya böyle olursa, ya istediğim gibi olmazsa, ya işte bu böyle olursa, bunu böyle yapamazsam, bunu beceremezsem gibi duygular da bunun arkasından sizi tetiklemeye başlıyor. Ve olumsuz düşünmeye başladıkça duygularımız da olumsuza dönüyor. E ve dolayısıyla biz olumsuz düşündüğümüzde o çaba gösterdiğimiz olayın olumlu olma şansı ne kadar? Aslında çok az. Yani biz olumsuz düşündüğümüzde bazen şöyle bir düşünce de var. E, ben olumsuzunu düşüneyim de olumlu olursa da bana sürpriz olsun. Maalesef böyle bir şey yok. Neden? Çünkü olumsuz düşünürsem zaten olumsuzluğu yaratma olayım çevremde çok daha yüksek. Bu nedenle öncelikle olumlu düşünmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani zihnimize deve dikeni tohumu ektiğimizde dediğim gibi o tarladan gül alma şansımız maalesef yok. Onun için biz gül tohumumuzu ekelim zihnimize, olumlu düşünceyi yerleştirelim, çabamızı gösterelim, üstüne olumlamamızı yapalım. Eğer iş veya düşündüğümüz olay istediğimiz gibi sonuçlanmazsa o zaman her şeyden önce o olayın bizim hayrımıza olmadığını düşünürüz.
Ama çabamızı gösterelim. Yani o çaba olacak, o tekrarlar olacak. Zihin sürekli güzel sözcüklerle, güzel düşüncelerle doldurulacak ve bu uzun zaman arka arkaya belki aylarca devam edecek. E, ve aylarca devam eden tutumdan sonra bu tekrarlar çoğaldıkça yaşamınızda neyin, nasıl ve ne kadar güzel bir şekilde ilerlediğini görmeye başlayacaksınız ve inanın çok şaşıracaksınız. Çünkü o düşüncelerle etrafınıza yaydığınız her şey daha güzel olmaya başlayacak ve bunu da alışkanlık haline getireceğiz. Şimdi bunu da bir örnekle açıklamaya çalışayım. Şimdi bir üçlümüz var aslında elimizde. Birincisi akıl. İkincisi aslında birincisi zihin. Çünkü önce zihinde oluşuyor her şey. İkincisi akıl. Üçüncüsü alışkanlık. Ha, düşünceyi olumluya nasıl çeviririm? Bunu çevirme şansım var mı? Var. Çok iyi bir haberimiz var. Çünkü akıl dediğimiz bir olay var. Akıl bizim sağduyumuz. Hani zihnin ebeveyni olan. Ee, bunun için kendi kendinize işte bu alışkanlıklar nasıl oluşuyor dediğimiz zaman işte bu akıl olayını önde tutmaya çalışacağız. Önemli olan şey huzur ve güven ortamını seçmek. Huzur ve güven ortamını seçtiğiniz zaman, huzurlu olduğunuzu düşündüğünüz zaman olumsuz olan her şeyde kendinizi kapatmış olursunuz. Bunun için güzel bir e, şey cümle söyleyelim. İşte diyelim ki bugün daha olumlu seçeneklere yönleniyorum veya bugün daha da olumlu seçeneklere yöneliyorum. E, ve ben olumluyu seçebilirim. Kendinizi olumsuz bir durumda bulduğunuzda herhangi bir olay karşısındaki bazen kontrol edemeyeceğimiz olaylar da söz konusu olabilir. Bu durumlarda bile kendinizi geri çekip gözlemci olmaya gayret edin. Olayları gözlemlemeye çalışın. Biz olayları sadece çok küçük bir noktasından görerek üzerine gidip değerlendirmeye çalışıyoruz. O olayın bütününe bakmaya çalışın. O olayın bütüne ne faydası var? O bütün bizim bütün yaşamımız olabilir. En küçücük bir tepki bütün hayatınızı etkileyebilir. Onun için bütünsel olarak olaylara bakmayı öğrenirsek daha geniş anlamda ve daha geniş kapsamlı dünyayı daha farklı görmeye başlarız. Hayatımızı daha iyi görmeye başlarız. Onun için tepkinizi oluştururken de yine düşüncelerinizi kontrol etmeye çalışın. Ve kendinizi olumsuz bir düşünce içinde bulursanız ve size karşı yapılmış olumsuz bir tepki varsa kendi kendinize oturun ve şunu tekrarlayın. Ben bu tepkiyi seçmek zorunda değilim. Ben bu tepkiyi seçmek zorunda değilim. Ben olumlu düşüncelere yönelmeyi başarıyorum. Bugün daha olumlu düşünüyorum. Bunun gibi düşüncelerle kendinizi rahatlatabilirsiniz. E, bu akşam yine e, Nimet Yıkamacı Official Instagram adresinden, burada tahtaya yazamadığım için özellikle belirtiyorum. Instagram adresinden takip ederseniz bu akşam yine size bu konuyla ilgili, yani olumsuzu yenmekle ilgili bazı düşünce kalıpları yazacağım. Onları yine oradan takip ederek görebilirsiniz, not edebilirsiniz. E, olumsuzluktan kurtulmakla ilgili bazı güzel düşünce kalıplarımız var. O düşünce kalıplarını yine ben sizler için çıkardım. E, bunları çıkardım ama şu anda yapmamız gereken e, şey kısa bir meditasyonla bunu hayata geçirmek. Şimdi oturalım veya olduğunuz yere uzanabilirsiniz. Sakin ve güzel bir şekilde kendinizi rahat bırakın. Oturun. Dik oturun, ayaklarınız yan yana olsun. Yerde ayak tabanlarınız yere bassın. Sırtınızı dik tutacak şekilde rahat oturun. Kök çakra kısmına odaklandığınızda omurgayı da düz tutmuş olursunuz. Ellerinizi kavuşturmadan, kitlemeden dizlerinizin üzerine koyabilirsiniz. Omuzlarınızı germeyin, gergin tutmayın ve mümkün olduğu kadar gevşetin. Gözlerinizi kapatın ve hafifçe gülümseyin. Ve gülümseyerek düzenli derin nefes alın verin. Ve zihninizdeki tüm olumsuz düşünceleri temizlemek için ben bu olumsuz tepkileri seçmek zorunda değilim diye zihninizden tekrarlayın. Şimdi yavaşça gözlerinizi açın oturduğunuz yerde derin bir nefes alıp verin. Evet, sanırım kendinizi olumlu düşünceye doğru yönlendirdikçe daha rahat ve sakinlemiş, hissetmiş ve rahatlamışsınızdır. E, bu kısa kısa olumlamaları her zaman yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, sosyal medya hesabımda yine bu akşam sizlerle bu düşünceleri paylaşmaya çalışacağım. E, oradan bu düşünceleri alarak da kendi kendinize oturduğunuzda sizin de kendinize ait olumlamalarınız yavaş yavaş oluşmaya başlar. E, geçen hafta için de böyle bir takım olumlamalar paylaşmıştım. Umarım onları yine akşam gece yatmadan önce yirmi bir kez tekrarlamayı e, hatırlıyorsunuzdur. Bugün yazacak olduğum olumlamaları da akşam belli bir saatten sonra ancak hazırlayabiliyorum. E, onları da tekrarlamaya ve yine yirmi bir gün e, tekrar etmeye gayret ederseniz bu düşüncelerin de size çok büyük faydası olacak.